Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte abim bir günümü yönetiyor.
Bir gününü yönetiyorum.
<laughs> Sizin de yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Yazın. Hadi. Neyle başlıyoruz?
İlk önce şundan başlayalım.
Abartma. Ne istiyorsun? Sırlar ayıcımı vermem.
Ver.
İnanmıyorum. Ya geri vereceğim mi?
Hayır.
Ne? Peki. Of, sudan papağanlara bu verilir mi ya? Acı biraz.
Ayşe, oyun dondu. Heh. Tamam. Şimdi acıyım sana biraz.
Hadi ver ver.
Sana biraz acıyım.
Aynen.
Sen şunu vereyim.
Ayıcığını ver. Ne?
Daha değerli.
Aynen abart.
<laughs>
Koy ne koyuyorsan. Ben bunu koyayım.
Aynen.
Lan ayıcık, o da ayıcık. Allah'ım. Ya hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sırlar ayıcımı zaten isterdim.
Sınır ayıcım gitti. Ne yapıyorsun? Geri ver artık.
O da
Geri ver. Hadi geri ver. Arkadaşlar sırlar ayıcım gitti.
şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Gerçekten müthiş ya.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi lan?
Bir şey oldu.
Kendini çok kötü yap.
Allah'ım yarabbim, yetmemiş gibi yani.
Çok çirkin yap.
Zenci mi olayım?
Yeşil ol.
Zenci daha iyiydi ya.
Yeşil.
Ne giyeyim?
En kötüsünü.
Of. Bu ne ya? Sümüğe düşmüş adam gibiyim. Random karakter yapıyorum şu an cidden.
Bak dördüncü çıkanı yap. Dördüncü olanı yap.
Oha, ama senin şansına.
Yap dördüncü olanı.
Yaptım. Dur.
<laughs>
Sırlar ayıcımı ver.
Şimdi bir düşüneyim ne yapsam ne yapsam. Şimdi benimle gel bakayım.
Üf, ne yapacak acaba? Oha, bu çok hızlı koşuyor. Ay ne yaptıracak? Hayır, insanların içinde yapma. Rezil oldum ya.
Bakar mısınız ne kadar güzel bir hanımefendi duruyor.
Ya havle ve la kuvvet. X merceğime yazık oldu ya.
Şimdi bir dur. Şimdi bir dur. Gel şimdi.
Sakın robota götürme, oynayamam. Çıkamıyor ki, ben çıkarım, ver. İçeri girdi. <laughs>
Gel buraya. Buraya gel.
Nerede olduğumu asla bilemez.
Videoyu bozma bak gel.
Of, geliyorum. Neredesin?
Arka dönüşündeyim. Şimdi gir bakayım şuraya.
Asla oynayamam.
Gir şuraya.
Sonucu mu olayım?
Tamam.
Rezil oldum ya. Nasıl oynayacağım ben bunu?
Bu da başlangıç o.
Bu daha başlangıç.
Lan!
Ayça kaçıncı olduğunu düşünüyorsun?
Oh. Oha, daniskası var.
Ayça sen 10 saat sonra gelirsin.
Ayıcığını çaldım. Benim peşimden geliyor. Hi. Gerçekten de 10. oldum ya.
Ayça şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Bütün petlerini bana veriyorsun.
Abartma. Ya!
Bütün pet... Evet. Ben sana Sultan Papağanı vereceğim. Sen bana bütün petlerini vereceksin.
Değerli olanları mı?
Bütün efsaneleri vereceksin.
Bütün değerli. Besanemim kalmadı.
Bütün petlerini verirsen sana sırlar arayıcını veririm. Tamam. Şimdi... <clears throat>
Lulumu ver.
Şimdi diğer bütün petlerini veriyorsun.
Vermiyorum.
Veriyorsun.
Kaç.
Videoyu bozma. Ya da tamam. Gel biraz acıyım sana, daha fazla istemiyorum. Gel. <clears throat> Gel şimdi. Bir düşüneyim. 30 elmasın var mı?
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var. Bana bugün 90 elmas.
Ne istiyorsun?
Adını hıyar yiyen Ayça yaz.
Bundan sonra da artık kapatıyorum.
Hayır.
Hayır.
Hıyar yiyen Ayça. Tamam şimdi gel. Şimdi bir partiye mi gitsek diyorum ya.
Hayır.
Evet. <clears throat> Hadi. Şu Jojo'nun partisine gel Jojo.
Jojo.
Hı hı.
Gerçekten senin yüzünden rezil oldum. Param da bitti. Param bitti. Ben nasıl adımı değiştireceğim?
Değiştirmeyeceksin.
Ama ben daha değiştiriyordum. Of. Mevcut değil parti.
Geldin mi Ayça?
Mevcut değil. Ha ha ha.
Tamam.
Geldim.
Sadece bu parti mi var sence?
Geldim.
<clears throat> Şimdi bakalım bakalım. Ya da yok, o kadar da rezil olmanı istemiyorum. Ne yapalım?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hayır öyle bir şey yok.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.